Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sade siyah renk yazmaya minik laleler modeli yapacağım arkadaşlar. Modelimiz hem çok güzel hem çok gösterişli, ben buradayım diyen bir model olacak. Modelin yapımına geçmeden önce kanalımı ilk kez bu videoyla ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Kanalıma gelen, destek olan, videolarımı beğenen, sosyal medya hesaplarında paylaşan herkese de sonsuz teşekkür ederim. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yazmam sade siyah bir yazma. Benim model yazmam bu arkadaşlar. Sizler tabii ki de istediğiniz renkte, istediğiniz yazmaya bu modelimizi kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Alt zemin olarak şöyle bir yeşil rengi kullanacağım siyah yazmamıza. Bir de siyaha çok yakışan kırmızı rengimi kullanacağım. Evet, bu iki renkle modelimize devam edeceğiz. Yeşil ipimi iğneme taktım ve ön hazırlık olaraktan bu şekilde zürafamı ben yapıp hazırladım. Sizler de bu şekilde yapıp hazırlarsanız hem daha kolay bir işiniz hem de daha düzgün duran bir işiniz olacaktır. Evet, hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına geçelim. En baştaki zürafamı bu şekilde ben ipimi sabitledim. Hemen yandaki zürafama tekrardan bir adet zürafa yapıyorum. Ve bir yandaki zürafama daha geçiş yapıyorum aynı şekilde. Yapmış olduğum son zürafanın içerisine ipimizi bu şekilde geriye alıyoruz. Şimdi buranın içerisine küçük bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepesinde bir düğüm oluşturuyorum. Ve bir tık genişiyle alttaki zürafama tekrardan inişimi yaptım. Bu bizim bir sinek kanadımız arkadaşlar. Bir tane sinek kanadını yaptıktan sonra orta boy bir pırpır yapıyorum tekrar. Bu şekilde. Büyüklüğü bu şekilde olacak. Hemen aynı yerin içerisine küçük bir pırpır yapıyorum.
Yapmış olduğum pırpırımızın içerisine girip tepesinde düğümümüzü oluşturuyorum. Ve bir tık genişiyle alttaki zürafamıza inişimizi yapıyoruz. Evet. İki yaprağın ortasında bir tane çiçek sapımız oluştu arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğimizin yeşil yapraklarını yapacağız. Hemen yandaki zürafayla devam ediyorum. Ve bir yandaki zürafayla tekrardan devam ediyorum. Yapmış olduğum zürafanın içerisine geri dönüp tepede bir düğüm oluşturdum. Yandaki zürafaya hafif bombe vererek inişimizi yapıyoruz. Ara boşluğumuzu bu şekilde ilerleteceğiz. Hemen yandaki zürafama tekrardan bir zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyorum. Şöyle tepesine bir düğüm oluşturdum ve yandaki zürafamıza hafif bombe vererek geriye indik. Bu şekilde araya 3 tane kuyumcu kafesi yapacağız. Bunu tekneye kuyumcu kafesi deniyor arkadaşlar. Hemen 3. kafesimizi de yapıyorum. Ara boşluğumuzu oluşturmuş olduk. Bu şekilde. Hemen arkası arkasına 2 adet zürafama tekrardan zürafa yapıyorum. Birinci yaptım. Hemen ikinci zürafamı yaptım ve son yapmış olduğum zürafamızın içerisine geri dönüyoruz. Küçük bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede düğüm oluşturdum. Bir tık genişiyle Zürafamızın içerisine indik ve orta boy bir pırpır yaptık. Bu bizim çiçek sapımız olacak. Hemen bir adet küçük pırpır daha yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede düğümümüzü oluşturuyorum. Bir tık genişiyle alttaki zürafamıza inişimizi yaptık. Hemen yandaki zürafayla devam ediyorum. Şöyle bir adet zürafa yapıyorum. Hemen çiçek yaprağımızın iki yanında zürafalarımız var. Bir adet zürafa daha yapıp aradaki buradaki boşluklarımızı yapacağız. Modelimizin alt yeşili bu şekilde ilerleyecek. Kolay bir yapım var arkadaşlar. Bu şekilde ben ipim bitene kadar yapayım. Sizler de yapın. Daha sonra kırmızı ipimizi iğnemize takıp gelelim. Evet. Evet, ben yeşilim bitene kadar bu şekilde alt zeminimi yaptım. Şimdi kırmızı ipimi iğneme taktım. Şurada bir çiçek sapı yapmıştık. O sapın içerisine ipimizi sabitleyelim. İpimizi sabitledikten sonra aynı pırpırın içerisine 5 adet ne çok büyük ne çok küçük pırpır yapacağız. Pırpırımızın boyu bu şekilde olması yeterli. Hemen birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımızı yaptım. Aynı boyda olmasına özen gösterin. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımızı da yaptık.
5. pırpırımızı da bu şekilde yaptık. Son yapmış olduğum pırpırımızın içerisine girip şöyle tepesinde tam düğümümüzü attım. Bir önceki pırpırımızın içerisine geri dönüyoruz. Geri dönerken şu aradaki ip mesafesini oldukça yakın tutun arkadaşlar. Hemen bir önceki pırpırımın içerisine dönüyorum. Dediğim gibi şöyle ayarlayın. Çok kısacık bir mesafe koyun. Bir önceki pırpırımızın içerisine giriyorum. Şöyle hemen çok yakın bırakıp öyle çekiyorum ipimi. Son pırpırımın içerisine girdim. Çok yakın çektim. Evet. Bu şekilde. Şimdi aradaki şu iki pırpırın arasındaki boşluğumuzun içerisine girip iki kere doladım. Zürafamızı yapıyorum. Hemen yandaki boşluğumuza, az önceki o kısa bıraktığımız mesafelerin içerisine giriyorum. Şöyle iki kere doluyorum. Zürafamızı yaptım. Tekrardan boşluğumuza giriyorum. Hemen yanındaki boşluğumuza giriyorum. Zürafamızı yaptım. Hemen diğer boşluğumuza giriyorum. Zürafamızı yaptım ve sonuncuyu, son yapmış olduğum pırpırın içerisine giriyorum. İki kere doladım. Tekrar zürafamızı yaptım. Yani 5 tane zürafamızı yapmış olduk ve lalemizi bitirdik. Şöyle dibinden ipimizi kestik. Bu şekilde lalemiz bitti arkadaşlar. Şuraları çakmakla hafif yakabilirsiniz. Evet, şimdi hemen yanındaki boşluğumuza ipimizi sabitleyeceğim. Bütün çiçek saplarımıza aynı şekilde lalelerimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, sabitledim. 5 adet pırpırımızı Peş peşe yapacağız aynı yerin içerisine. Çok kolay aslında. Bunu biraz daha hızlı göstereyim arkadaşlar. Üçüncü pırpırım. Dördüncü pırpırım. Beşinci pırpırımı aynı yerin içerisine yaptım. Son yapmış olduğum pırpırın içerisine giriyorum. Şöyle tepesinde düğüm oluşturuyorum. Şöyle de ters çevirebilirsiniz arkadaşlar. Ters çevirince direkt zürafa yapar gibi şöyle sıkı sıkı, çok bir aralık vermeden bütün pırpırların tepelerine bu şekilde zürafalarınızı yapın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok yakın bir şekilde tutuyoruz. Evet, son pırpırıma da zürafamı yaptım. Geriye ters çevirdim. İlk boşluğumuzun içerisine girip şöyle iki kere dolayıp tekrar zürafamızı yapmaya başlıyoruz. Dediğim gibi çok kolay, çok da güzel duran bir model. Evet. Son pırpırımın içerisine de giriyorum. Zürafamızı 5'e tamamladık ve lalemizi bitirmiş olduk. Şöyle dibinden de ipimi kestim. Evet sevgili hanımlar, lalelerimiz oluşmaya başladı. Çok da dediğim gibi hem kolay hem gösterişli. Ben öbür boşluklara da yapacağım lalelerimi. Sizler de yapın. Şöyle çoklu halinde sizlerle paylaşıp videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben modelimi bu şekilde ilerlettim. İnanın çok güzel, çok kolay, çok da kibar duran bir model halini aldı minik lalelerimiz. Siyah yazmaya da bu renklerde çok yakıştı. Sizler tabii ki de dilediğiniz renkteki yazmaya dilediğiniz renklerde uygulayabilirsiniz modelimizi. Evet, hem çok kolay hem çok güzel hem de çok narin duran bu modelimizi ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir.
Evet, modelimizin fiyat konusuna da gelmek istiyorum arkadaşlar. İşçiliğinizi de koyarak ben olsaydım bu modeli yazması karşıdan 350 TL'ye yapardım. Tabi sizin görüşünüz daha farklı olabilir. Daha ucuza veya daha pahalıya yapabilirsiniz. Ben şu anki güncel fiyat olaraktan size bir fiyat vermek istedim arkadaşlar. Evet, bugünlük de modelimiz bu olsun. Gördüğünüz gibi harika duran bir model. Yeni modellerimizde, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.